Selamlar, ben Sinan. Dünkü canlı yayını izlediyseniz bu yeni nişancı hesabında mistik çıktık. Şöyle hesabı göstereyim. %85 kazanma oranıyla çıktık. Yani ben mistikten sonra 2 maç oynayıp kaybettim hemen. <laughs> Onları saymazsak 80 maçta çıktık. Oranlar böyle, tüm karakterlerle oynadığım için maç sayıları az hepsinde. Bu arada dünkü yayına geldiyseniz baya güzeldi bence. Hem upuzun hem de bol hediyeli bir yayın yaptık. 6-7 kişiye haftalık elmas paketi hediye ettim. Birkaç kişiye de <laughs> 11 elmas hediye ettim. Yani promo etkinliği geldiğinde insanlar kostüm alsın diye. Biliyorsunuz çok param yok diye yani YouTube'dan kazanmıyorum. O yüzden cebimde olduğu kadar sizlere dağıtmak istedim. Ayrıca canlı yayında bayağı bir bağış aldım. <laughs> Yaklaşık 250 lira falan. Yani çok az bağış gelmiş falan diye düşünmeyin. Hem yeni yayın yapmaya başladım. Yani bu 3. veya 4. yayınım sanırım. Hem de böyle büyük bir kitlem olmadığı için ben bayağı mutlu oldum. Yani benim hayatım boyunca aldığım ilk bağış bu canlı yayınlardan. O yüzden hepinize ilginiz için, yani canlı yayına gelmeseniz bile videolarımı izlediğiniz için teşekkür etmek istiyorum. Ve bana gelen bağışlarla tekrardan diğer yayında hediye dağıtmaya devam edeceğim. Canlı yayındaki izleyicilere. Bu yüzden canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Diğer canlı yayın Perşembe günü saat 4'te veya 5'te olur. Yani çoğu insan okula gittiği için 4 veya 5'te açmaya çalışıyorum. Siz de abone olup bildirimleri açarsanız tüm canlı yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Evet, yine Mid Gus'umuz hazır. Granger banlı. First pick Cecilion alsa mesela niye kanka almıyor? Cecilion alınca direkt kazanıyor zaten. Cecilion. Ben yazayım artık, banım olmadığı için yazabiliyorum. Hım Gus yenir mi? Kanka sıçtık. Takıma iyi göl geldi. Adam direkt ADC al diyor. <laughs> Amına koyayım ya. <laughs> Nasıl bir yere düştük? Kanka adam Gus gösteriyor. Angela da Gus'u görünce ıslandı. Joy açık, adam Joy almadı. Güzel, Missi'ye güzel bir giriş yaptık. <laughs> Adam direkt Jawhead gösterdi. Yani Jawhead varsa duvar rüzgarı alacağız.
Let's play together.
MS girmese yer istemiştim. Kanka ya ben gerçekten bu Mobile Legends'taki bazı düşünceleri değiştirmek istiyorum ya kitlede. Özellikle Türk kitlesinde, yani tüm Mobile Legends oynayan insanlarda aynı düşünceler var. Yanlış düşünceler.
Mesela kanka bu adam Gus alacak ve iyi olduğunu düşünüyor bunun orta koridora. Ve Mobile Legends oynayanların %90'ına sorsan Gus mid çok iyi tercih. İşte niye Cecilion'u alsın ki, Gus suikastçı tek atıyor falan diyecekler. Yani karakterin alan kontrolü yok. Düzgün sersemi yok. DPS'i yok. Yani mid'e DPS büyücü almak istiyorsun ki geç oyunda rakibe fazladan bir eşya alırsın.
Need some stitches? I can help.
Radiant Armor. Almazlarsa direkt 1 vs 5 taşısın diye. Gus'ta sadece köpek gibi çalıda bekleyecekler yarım saat. Sonra komboyu kaçırıp geri base atıp yine 30 saniye bekleyecekler falan. Kanka yine bir şeyler yazıyorlar ya. Kanka adam Gus almadı diye. Ha bana diyor lan. Ben bu adamın desteği olmam. Türk değil bu. <laughs> Anlıyorum anlıyorum.
Time to drop the beat of the
Kanka yani öyle bir ligdeyiz ki Joy last pick'ten seçiliyor.
They call me a hero because I saved my nation from falling apart.
Karşıda Melissa var ama. Melissa'yı görüp alması da sıkıntı. Adamlar YSS aldı. YSS Orman. Jawhead XP o zaman. Yine bir şeyler oluyor ama bakalım. Bana Japon diyorlar kanka. Brunei bayrağı Japon'a benziyor mu ya? Suri mi? Kanka yine güzel bir maça girdik. Bana jaja. <laughs> Bu arada ben yayında iki maç üst üste kaybedince tilt olup kapattım Mobile Legends'ı. Çok mal maçlar kaybettik. Umarım bu maçta lose olmaz ya. Neyse bu arada adam Gus yerine Valir aldı. Valir iyi ya, iyi sayılır. Tek sıkıntı Jawhead. Jawhead de bana ulti basar büyük ihtimal. Valir rahat oynaması lazım. Yani Melissa, YSS, Belerick Change. Yani Valir onları itebilir. Kolaylıkla, menzili daha uzun onlardan. Özellikle Melissa'dan ve YSS'den falan. Angela beceremiyorum, ciddiyim Ling. Kanka ne konuşuyorsunuz ya?
My gun only aims at the bad guys.
Oğlum maçta Ling yok. Ling'le Gus oynuyorum. Angela beceremiyorum. Kanka adam harbiden Gus'u ve Ling'i iyi oynadığını sanıyor. Yani iyi oynasa zaten bu ligde olmaz. Demek ki kötü oynuyor yani, adamın oynayışını görmeden bu yorumları yapabilirim.
Bullseye!
Yani bir karakteri iyi oynuyorsanız harbiden liginiz zaten Mystic 5 yıldız olmaz ya.
I would never back down.
Neyse chill chill oynayalım Melissa'ya karşı. Melissa 2 level olacak. Thamuz direkt gebermiş. Güzel. Adam bir de ilk eşya zırh eşyası almış ya.
That girl is gonna save everyone this time.
Nasıl öldü bilmiyorum. Bizim takım da buralarda yine ölür büyük ihtimal. Bakalım. Bir de Melissa da Layla'yı bir tık zorluyor ya.
The gun got this. When pointing at the bad guys.
Gerçi biz daha fazla vurduk ama. Adamın ilhamı var ya, bizde Flicker var. Ananı sikim. Dur. Şunu kite'layayım.
Target locked.
Çok hasar yedim, o yüzden flicker atmak zorunda kaldım. YSS ulti bastı. Okey, biz bir base atalım. Herkes burada ya adamlardan.
Through science, Eruditio aims to create a better future for
Kanka burada öleceğim ama XP'leri almak istiyorum ya. Aa, Melisa kuleye vurmuyor mu?
until you're as brilliant as me.
Bak, Valir de öldü. Bana o kadar ping attı. <laughs> Kendisi öldü. Kanka Melisa saldı beni. Süper. Joy kesti bari en azından. Bir tane kill aldık sonunda.
My gun is still fully
Ya bu arada ben Mystic'e kadar hiç tilt değilim. Bakın yemin ediyorum tüm hesaplarda Mystic olduğum saniye tüm maçlar bok gibi geçiyor ve ben acayip tilt oluyorum. Yani Mystic'in altındaki maçlar da çok kanser oluyor. Ama Mystic'te ayrı bir kanserleniyorum ya, bilmiyorum. Melisa koridoru dondurmaya çalışıyor ama garip oynuyor ya.
The gun represents justice.
Adam 4 olmuş, ben bunu alınca olamadım. Bir tane daha minyon lazım. Melisa mid'e gitmiş. Bir de Joy 4, ay Melisa 4 level olduğu için Joy'u counterlıyor artık bir tık. Çünkü Melisa ulti bastığında Joy hasar veremiyor büyük ihtimal. Kanka skill'i kaçırdım.
That once little girl is gonna save
Adam ilham bastı, güzel güzel. Hiç sıkıntı değil. Adam boş boşuna ilham bastı. Ah.
time to shine.
Tam ulti basarken. Ölmesi lazım artık Melisa'nın ama ben de çok fazla hasar yedim. Kanka ilk defa Belerick beni bu kadar tuttu ya. Nasıl Belerick'i kestim.
<laughs> That was an easy kill.
Yani kötü oynadım mı bilmiyorum ama çok sıkıntı yok bence. Bizim Angela botumuz hiçbir şey yapmıyor. Adam Thamuz'da yapıştı ve kimseye ulti basmıyor. Bir de Joy iyi sayılır ya. Gerçi YSS'den bir tık diff yemiş ama.
Tell my grandpa I messed up.
Hatta 2 level diff yemiş ve kaplumbağaya giriyor. Şu an onu kesseler olmaz mı mesela? Kanka Angela girdi. Bu çocuk kaçtı. Helal. Angela şimdi ben feed falan diyecek. Kanka Thamuz durmadan Jawhead'e ölüyor oğlum, nasıl lan? Thamuz'la Jawhead'e ölmek de yetenek istiyor. Kanka bak mesela benim oyuna şu an hiçbir katkım olmadı. Oğlum biz boşuna mı nişancı aldık lan?
Mom sacrificed her life.
<laughs> Lafı lafı oynarken de aynı şey oluyordu.
I won't let anything happen to it.
<laughs> Kanka Thamuz durmadan ölüp soruyu spamlıyor ya. Ya Melisa aptalı. Of. Melisa'nın menzili çok uzun oğlum ya.
Angela'cığım gelsene. O sırada Angela. 0-2-0.
I'm stronger.
0-2-0 Thamuz. En çok gold bendeymiş. Çıkmam gereken çok eşya var ya.
The gun represents justice.
Direkt anti-heal alsam ne olur?
That
Ama önce kritik alsam. Windtalker mı alsam, Berserker mı alsam? Atlantis lazım, duvar rüzgarı lazım.
you can always path to becoming a hero.
Bakayım rakibe. İnsanlar ne çıkmış? Herkes Windtalker çıkmış ya.
Bullseye!
Ben de alayım. Şimdi şöyle bir şey yapsak.
That once little girl is gonna save someone this time.
Windtalker, Atlantis. Atlantis iki eşya kaldı. Malefic. Yok, Doğa Malefic. Doğa almazsam sıkıntı yaşarım. Doğayı 5. eşya alalım. <gasps> Kanka kanka. Oğlum nasıl değmedi lan o?
The gun
<laughs> Bir de Melisa büyük ihtimal bir çalla bekliyor. Aynen kanka. Kanka. Kanka gangbang yiyorum. Ölmedim.
My shot always.
O sırada benim takım da Jawhead'i kesmeye çalışıyor ama. <laughs> Neyse ölmedik en azından. Şöyle bir ulti bassam adamlar burada mı? Değilmiş. Kanka ölecek miyim burada? Öldüm değil mi? Benim namı ya. Sur. Benim takım Jawhead'i kesememiş. Ben öldüm. Keşke girmeseydim ya. Bir tek mallık yaptık. Yani belki iki kişiler giremezler diye girdim ama direkt atlayıp kestiler. Ben de çok nişancı oynamadığım için böyle şeyleri çok düşünemedim. Nişancı oynaya oynaya gelişeceğiz. Kanka adam Thamuz'a ulti basıyor ya.
I forgot about getting some training Show.
Angela. Angela Thamuz'un köpeği büyük ihtimal. Full onun yanındaydı zaten.
To shine!
0-2-0 0-2-0 güzel.
Gun represents
Joy ilk eşya şey almış.
when pointing at the bad guys.
Gökkıran almış. Öldük kanka. Öldük. Sur. Allah için verin çıkalım ya.
Come back.
Bu maçı kazansak ne olacak? Kazanmasak ne olacak? Okey. Bir anda toparladık. Bari kanka kaplumbağa alsanız. Benim minyonları alacağınıza. Burada ölürler mi 1 vs 2? Angela 5000 tane hasar yedi kuleden.
Moment decision.
Kanka iki kişi full burada. Jawhead'i kesmeye çalışıyorlar. Jawhead 3-0-2 mi? Güzel. Aa, Angela ilk defa ulti bastı. Wow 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 wow. Sakin ol.
I'm still warming up.
Bir de rakip çok uzun menzilli olduğu için bir tık zor ya Layla oynamak. Yani Layla da uzun menzilli ama ben direkt tek yiyorum.
That once little girl is gonna save.
Bir de rakipte Melisa var ya ilhamlı. Şunu kessek. Kanka Joy oğlum. Joy bir anda satıyor, fark ettiniz mi?
Bir de her zaman Angela'ya denk geliyor. Kanka minyonumu
Easy kill.
almasan olmaz mı? Kodumun... Neyse. Adam geldi bir tane minyon aldı ben almayayım diye. Ve gitti.
The gun
Angela ile Joy arasında şöyle bir şey oldu.
pointing at that.
Angela ne zaman girse Joy'a güvenip Joy kaçıyor nedense. Yani %100 keseceğimiz yerde bile. Ulti basacak diye uzaklaştım. Okey. Okey. Güzel. Bir anda killing spree oldu lan. Arda arda 3 kill aldım herhalde. Buraya bir Atlantis. Melissa da ilham olduğu için Atlantis almazsam kesemem. Denesem mi ya şu an?
Do it.
Ah, o skill tutsa deneyeceğim de. Deneyeyim mi? Gel. Gel.
That once little girl is gonna save someone this time.
Ananı sikeyim. Büyük vs. Tamam. <laughs> Orada neden erken flash attım diye sorarsanız Melissa'nın menzili kısa olduğu için menzil avantajı elde etmek için geriye flash attım. Bu sayede ben adama ilk vuruşu yapabilecektim. Yani adam direkt kucağıma atlayınca ikimizin de eşit menzili oldu. Direkt tek yedim bu arada. Layla'nın menzil avantajını kullanmak için canım azalmadan direkt arkaya flash attım. Okey, yine sizde bok gibi bir video bekliyor ya. Ha, Thamuz çaldı ultiyle. Kaç kaç. Angela ulti kanka ölünce bas, tamam mı Angela? Bir de kanka adam Beleri'ye vuruyor. YSS adamın içine girmişti. Evet, Joy ulti basıp kaçıyor. Neyse Beleri'yi kesmiş de. Adamlar Lord'u alacak büyük ihtimal.
Let the shining star show you the way.
Kesecek miyim? Ah! Kanka ölmedi. Çünkü bu sefer ilhamım vardı. Atlantis olsa 100 kere kesmiştim.
Back home.
Okey. Ah! Joy da yakalayamadı. Bu sırada Lord gidiyor. Mesela bak kanka Joy 9-2. Hani görsen adamları kesiyor falan filan. Ama makrosu o kadar berbat ki adam 9-2 gitmesine rağmen kaybediyor.
Spur of the moment decision.
Kesebilecekler mi? Kesemeyecekler. YSS rotasyon falan biliyor en azından. Heh, kampı çaldım. Tamam, bizim takım sıkıntı. Angela hiçbir zaman bana ulti basmıyor. Her zaman Thamuz'a basıyor. <laughs>
That once little girl is gonna save someone this time.
Öyle zor maç. Bakalım flash'e olursam belki bir şeyler yaparım ama onun dışında zor gibi. Altta Thamuz yine tek. Thamuz çık.
The gun represents justice. When pointing at that.
Atlantis bitti kanka. Angela ilk defa bana ulti basacak. Kanka geber artık. Kanka, düz vuruş yapmıyorum. Hem misillemesi var hem adam. Belerik. Tamam şu an yapabilirim. Hayır. Ulti yedim de. Tam sıkıntı değil de arkadan oyun bitiyor. Kanka Valir yine bir şeye ölmüş. Ya kanka Valir neye öldün ya?
Time to shine!
Okey güzel vurduk. Ben altta 1 vs 3 atarken Valir ölmüş sağ olsun. Sersem atsam. Kanka bak Joy neden bıraktı oğlum?
Justice!
Oğlum Joy bıraktı arkasını, siktir olup gidiyor ya. Adama sersem atıyoruz, adam içimize falan giriyor. Kanka bak Jawhead'in canı bir. Şöyle çalıya atsam Jawhead'e... Yok adam ölmüş zaten. Helal. Güzel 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 güzel. İşte Joy böyle rakipler yan yana oldu mu iş yapıyor ama makros falan bok gibi de kanka şu kuleyi savunayım ya ben. Buradan ilerlersem bu kule gidecek.
Once little girl is gonna save someone this time.
Biz kuleyi alamayacağız buradan. Çünkü Belerick savunuyor. Umarım gelmeme rağmen kuleyi kaybetmem ya. Gitmez değil mi? Okey nice. Nice nice nice. Yani kule her türlü gidecek burası. Ama gidene kadar zaman geçsin biraz. Lord 25 saniye doğuyor, o yüzden ben buraya ittireyim.
I'm stronger.
Bu arada çok gold'um oldu az önce, o yüzden otomatik Malefic Gun aldım. Şimdi duvar rüzgarı alacağım. Yani Melisa'ya karşı başka türlü kazanamam. Daha YSS ve Jawhead de var.
Show you the way.
Ah! Ananı sikeyim. Angela bas artık. Okey. Kanka Joy. Gitmesem mi ya?
Right there!
Kanka gitmesem mi? Nice kestik. Şu an burada boş boş duruyoruz ama. Thamuz ölmezse o kadar iyi ki. Bir de kanka midi savunsa falan.
The gun represents
Biraz fazla hayal kurdum değil mi? <laughs> Adamlar Lord alıyor.
pointing at bullseye!
Ben gidene kadar alabilirler ya. Evet aldılar.
Keep it up until you're as brilliant as
Ultimle daha yeni geldi de zaten menzil içinde değilim. Şuraya ulti bassam. Bak Jawhead çalıdaymış. Jawhead'le bir vs 1 alsam keserim. Duvar rüzgarım var çünkü. Okey.
<laughs> that was.
Adamlar Lord aldı yine. Sıkıntı. Ama ben flash'ya oldum. Şu an iyi oynarsam herkesi keserim.
Represents justice.
When pointing at
Yani nişancı oynarken şöyle bir şey var. Nişancılar genelde late game'de parladığı için erken oyunda bok gibi oynasanız bile bir şekilde oyun late oyuna kalırsa, yani geç oyuna kazanabilirsiniz. Hatta tek başınıza bile taşıyabilirsiniz. Kanka şu an harbiden üste gitmemiz lazım da. Niye böylesiniz ya?
to shine!
Kayıtlaya kayıtlaya keserim ya. Okey. Kanka şu Lord'u tutmamız lazım ama. Dur. Ya adamlar o kadar kötü ki duvar rüzgarım yok. Hadi lan. Nice, ölmedim. Umarım Valir kuleye çarptırmaz onu. Şu an dümdüz gitsek oyun bitecek. Thamuz o base basan ellerini var ya. Bas oğlum ulti. Bas. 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 Neyi bekliyorsun? Neyi neyi? Kule gitmiş buradan. Thamuz önüme geçmiyor. Angela ulti basmıyor yarım saat. Angela ulti bassa hareket hızı kazanıp direkt kesecektim adamı. Burada kovalarken. Ama ulti basmadığı için adamı yakalayamadım. Sonra Change menzil avantajından beni kesti. Yani Change'in ultisi benim düz vuruşumdan daha uzun olduğu için sıkıntı. Valeri de tek yedi herhalde diyecektim. Oha. Bir dakika. Yoksa. Yoksa. Okey, güzel güzel. Burada minyonu da tuttuk. Angela yazıyor ki üzgünüm. <laughs> Koptum ya. Senlik bir şey değil.
You can always find your own path to becoming a hero.
Anlıyorum. Ya bir Lord'da 5 vs 5 atabilsek aslında iyi olacak. Yani az önce adamları kestik ama adamlar Lord aldığı için hem minyonları daha çabuk itemedik.
The gun
Thamuz geberecek ya. Mid'den baskı yapmamız lazım şu an. Şöyle bir ulti basayım.
to
Evet, Jawhead çalının ucunda bekliyor.
bullseye!
Gel gel. Gel.
I'll bring you to justice!
Şu alt ormandalar adamlar. Anasını sikeyim. Direkt flash attım. Sersem yersem ölürüm.
Through science, Eruditio aims to create a better future for all.
Thamuz hiçbir zaman gelmeyecek takım savaşına. Wow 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 wow.
Open fire!
Kim öldü? Valir. Adamlar görüş dışından oynadığı için öldüm mü? Öldüm.
Sur.
Father, come back.
Alt kule de gitti. Yani tek yakalamamam gereken Belerick vardı. <laughs> Ona da yakalandım. Thamuz da ölecek. <laughs> Evet. Bari ölmeden kule alsaydın ya. Oha bir dakika. Yok. Lord da gitti. Güzel güzel. Orada aslında yanımda Valir olsa taşırdım ama Valir daha önceden öldüğü için kötüyüz ya. Bari mid kuleyi tutsak. Yani benim biraz daha chill oynamam lazım ama işte kötü olduğum için
That was a spur of the moment decision.
pozisyon hatası yaptım. Yani normalde hep savaşçı oynadığım için adamlar gelsin istiyorum üstüme. Ama şu an adamlardan kaçmam lazım. <gasps> Hareket hızı almak için minyona birinci yeteneği attım. Güzel.
Never back down.
Benim takım da hiç korumuyor ki kanka. Change rahat rahat bana ulti basabiliyor. Kanka adam ultisini bana bastı sandım.
Time to shine.
Thamuz yine ölmüş. Minyonlar oyunu mu bitiriyor? Hayır hayır. Kanka oyun bitti. GG. Yani iyi oynasam taşıyabilir miydim? Bilmiyorum ya. Yani adamlarda Belerick olduğu için zaten ne kadar iyi oynarsam oynayayım çok bir şey yapamayacaktım büyük ihtimal. Yani Belerick'ten kaçtım mesela Flash'la. Adam geri çıkıyor sonra tekrar giriyor skill'i geldiğinde falan. O yüzden zordu. Geç oyunda Change bayağı zorladı. Yani adam ulti basıyor bana dümdüz. Benim takım benim önümden kaçıyor. Yani takımı ben tankladım bayağı. Zaten Valir ve Thamuz bok gibiydi. Joy da bayağı kötüydü ya. Yani bir sürü kill'i var. İnsanlar buna çok iyi oynadı falan diyecek. Ama adam ne zaman girmesi gerektiyse o zaman geri çıktı. Yani çok daha fazla skor alabilirdik. Angela zaten hiç bana ulti basmadı neredeyse. Sadece oyun sonunda attı, bunun götü sıkıştı, maçı kaybediyoruz diye. <laughs> O zaman atmaya başladı. Ama çok geç oldu yani. Erken oyunda atsa ben 2-3 kere daha az ölürdüm. Bir de YSS falan bir tık iyi oynadı ya. Neyse yapacak bir şey yok. Yani zaten nişancıda daha yeniyiz. Kaç maçım var? 84 mü? Evet, 84 maçım var. Bu maçlardan ders çıkarmam lazım. Zaten benim sıfırdan Global 1'e veya işte Mystiğe veya 100 yıldıza kasma amacım oynadığım karakteri tamamen öğrenmek veya oynadığım rolü. Yani nişancıyı 3-4 yıldır oynamıyordum sanırım. Bak, o yüzden çok fazla pozisyon hatası yaptım. 84 maç 84 kazanma oranı. 3 maçta üst üste kaybetmiş olduk. Hayırlısı olsun ya. Yapacak bir şey yok. Diğer videolarda win alırız.
Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yani ben bok gibi oynadım ama yine bir şeyler koparabildiyseniz, yani bu videoda benim yaptığım hataları yapmayın. Belerick varken çok ileri çıktım. Bunlar eski herhalde değil mi? Yeni değildir. Bu arada sanırım bugün duyduğuma göre Hanzo geliyormuş. Hanzo geliyorsa yeni güncellemeler de geliyordur umarım. Güncellemelerin videosunu çekeriz eğer gelirse. Öyle. Kendinize iyi bakın. Yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.